Yani. <laughs>
Yani hiç bence şansınız kalmadı artık. Evet, barajı geçtik.
Evet.
Yarı yarıya jokerimiz duruyor.
Neyse ki.
Barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkında kazanmış olduk.
Hmm.
Barajı geçtiğimiz için artık süre sınırımızda kalmadı. Ve sırada 100 bin lira değerindeki 8.
Evet. Hı hı.
soru var.
Harika.
İz düşümü hangisinin sözlükteki karşılığıdır? A. Gölgasyon. B. Projeksiyon. C. Rotasyon. D. İllüzyon.
Yani iz düşümü bana bir şeyler çağrıştırıyor ama çağrıştırdığı şeylerden de tam emin değilim. Bir şeyin iz düşümü, eşdeğeri gibi geliyor aslında. İllüzyon, rotasyondan hiç yakın değilim oralara. Gölgasyon da yani çok böyle bir kelime oyunu gibi de hani gölge gibi, iz düşümü gibi falan. Ha, projeksiyon, yansıtma mı? Yok, her türlü joker kullanılacak burada net. Keşke söylemeseydim neye yakın olmadığımı. İz düşümü hangisinin sözlükteki karşılığıdır? Ay, gölgasyon. Gölgasyon çok son dakika yazmışsınız gibi de geliyor bir yandan. Siz değil yani, hayır.
Çok ayıp ama.
<laughs> Ya projeksiyona çok yakınım. İllüzyon, illüzyon değildir. Rotasyon da değildir. Bence projeksiyon da joker kullanmama cesaretim var mı? Ben ondan emin değilim. Gerçi bir saniye. Her türlü zaten 50 bin alıyorum.
50 bin lira sağlam da.
Ha.
Yani Nilüfer Hanım fena para değil 50 bin lirayla bir şey alınır.
Ha. Evet.
İki jokerle de soru garantide zaten.
Yani ben bunu jokersiz kullanırsam da bilemezsem yine 50 bin lira alıyorum.
Evet.
Jokersiz bilirsem de 200 bine, of, çok çok, evet çok çıtır oluyor o zaman.
Ama canım iki tane jokere yazık etmiş oluruz.
Eğer öyle olursa. Bir üste iki jokerle gitmek çok keyif verici de. Projeksiyon mu yani? Ya of.
<clears throat> İz düşümü. Ya. Galiba kullanmayacağım da ben Joker. Kendimi ikna etmeye çalışıyorum. Risk mi alsam, sağlamı mı alsam diye.
Ne diyeceksin? Projeksiyon mu diyeceksin?
Evet, projeksiyon demeyi düşünüyorum. Hiç duymadım gölgasyon ama ben duymadım diye de var olmayacak diye bir durum yok. Çok <laughs> mümkün yani olması.
Bir de küçümsedin.
Kendime bu arada. Ha, evet, bir de öyle de bir şey çıkarsa.
Gölgasyonu.
Hmm. Öf. Şimdi ben burada iki jokeri kullanırsam sadece 100 bin liralık soruyu görürüm bence. Yani 100 bin lira...
100 bin liran garanti olur. 200 bin liralık soruyu görürsün.
Ha, 200 bin liralık soruyu görürüm. Tamam, 200 bin liralık soruyu görürüm.
Belki de bilirsin.
Görürüm. De, yani evet, şansıma. Of, çok üzülürüm iki tane jokerim giderse. Üzülmem ya. Niye üzüleyim ki? 100 bin lira kazandık. Ne güzel, okey. Tamam, ben böyle bunu düşünerek de bulamam. Şey yapalım biz. %50 %50 joker hakkımı kullanalım.
Yarı yarıya. Peki. Ece yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek devre dışı kalacak. A. Gölgasyon, B. Projeksiyon.
Tamam. Şimdi çift cevap hakkımı kullanalım.
Son kararım mı?
Evet, son kararım.
Peki. İlk cevabını alalım Ece.
<laughs> Projeksiyon. 5, projeksiyon son kararım. A çıkar umarım.
Son dakika yazılmış falan dedin gölgasyona.
Şaşırabilirim. Kötü oldu ya. Bilmemek daha iyiydi yani.
Aksi olsaydı ama yani bu da kötüydü. En azından bildik.
Evet. İyi iyi.
Evet.
Tamam.
100 bin liramız var ve 200 bin lira değerindeki 9. soru geliyor Ece.
ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.